Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün sizler için çok kolay bir takı göstereceğim. Yine kolye yapacağız. Yaz da yaklaşıyorken böyle şıkır şıkır takabileceğiniz, kısa sürede yapabileceğiniz güzel bir model. Şimdi isterseniz hızlıca videomuza geçelim. Kolyemin yapımında arkadaşlar Miyuki'nin boru boncuğunu kullanıyorum. Aralara taş ekleyeceğiz. Metal taşım var. Halkam, midye kapamam. Araya yine bit ekleyeceğiz. Misina ile yapacağız. Daha önce telle yine buna benzer bir çalışma yapmıştık. Bugün misina kullanıyorum. Makasım var, karga burnu ve pensem var. Boncuklardan arkadaşlar az miktarda alabilirsiniz. Ben size hatta şöyle göstereyim. Miyuki boru olarak geçiyor. altı liraymış. Bundan iki tane rahatlıkla kolye çıkarabilirsiniz. Diğeri de yine alacak olanlar için altın kaplama almışım. Bu yüzden on lira ama bunun biraz daha uygunlarını alabilirsiniz. bir buçuk milim olduğunda söyleyeyim. Başlarken misinamdan biraz alıyorum. Misinama ilk olarak midye kapamamı ekliyorum. Şöyle arasından bakın. Geçiriyorum. Sonrasında bit ekliyorum. Ve bu noktada karga burnumla biraz sıkıştırıyorum. Biti misinaya şöyle sabitliyorum. Bakın buradan daha bu çıkmaz. Şöyle burayı da keselim. Midye kapamayla da kapatıp biti içeride saklıyorum. Misinam hazır. Artık boncuklarımı ekleyebilirim. Boncuklarımı eklerken arkadaşlar önce boru boncukla başlayacağım. Sonra taş ekleyeceğim. Aralarda taşım olacak.
Boncuklarımı dizdim arkadaşlar. Şimdi artık bu kısımda da yine kapatırken başta yaptığımız gibi aynı işlemi yapacağız. Öncelikle midye kapamamı misinama ekliyorum. Daha sonra biti ekleyip sıkıştırıyorum. Sıkıştırma işini yaparken arkadaşlar şöyle boncukları biraz aşağıya doğru itin ki arada boşluk kalmasın. Tamam, artık misinama sabitlendi. Artık halkamı ve papağanımı da ekleyerek kolyemi bitirebilirim. Kolyemizin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Ben bir tane de küçük kızım için yaptım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.